Evet, yine beklenmeyen oldu. Yine aniden bir ormana giriş yaptık. Geliyorum, yine bıçağımız yok yanımızda. Saçma sapan bir giriş yaptık ama kimsenin bulamadığı o harmancık tarafındaki mantarları yine bulduk. Geliyoruz gidiyoruz diyorlar. Nerede bu mantarlar, biz bulamıyoruz diyorlar. Geliyorum. Mantar yatağı buldum diyor. Gidiyorum. Gidiyorum. Bak sen öyle deyince ben yerimi bırakıyorum, geliyorum bak. Tamam. Tamam. Bir de böyle şey oluyor. Videoyu izlerken sen geçtin diyor mantar adam. Kameradan daha iyi görünüyor çünkü.
Her yer mantar.
Geliyorum. Geliyorum. Dur bakayım. Belki şimdi şuralarda ben, ben...
Ayağım basmaktan korkuyorum sağa sola.
Geliyorum. Nerede mantarlar hani?
Burada gel.
Onam ne yaptın? Ne ettin la? Ne ara buldun onları? Yoldan buldum bunları.
Mantar burada bura bura.
Allah Allah.
Komple bura.
İlginç. Bakayım. İyi bakıyorsun değil mi bak. Ama artık sonları. Bak ne hale gelmiş.
Onları.
Sonları.
Onları.
Var arada taze de çıkıyor ama. Hava şey ama. Hava ısındı tekrar. Belki o yüzden yeni çıkabilir.
Ama mantar yatağı ya.
Şunlar kötü bak. Şu ne?
Kötüleri at tamam.
Ama bak bu güzel.
Daha buldum bir tane daha.
Odaklanınca şey yapıyor. Nerede?
Ah be gitti sap. Ama kötü. Aha geçmişim lan. Yanından geçti.
O zaman buraya iyi bakalım. Burada var bak. Hani? Ha.
Ama kötü.
Ayıtlanacak.
Bak aha.
Artık kancanın sonu.
Bir tane daha. Ama çürümüş gibi.
Çürümüş. Yo, onun içi iyi.
Hmm.
Ah. Dur bakayım. Hep yol kenarından buldum buradan.
Bunlar temizlenecek.
Buranın sağına soluna bir girmemiz lazım o zaman. Bak burada eski mantarlar var.
Ben bunları almayacağım.
Sedat abi şuraya bir girsene. Bak.
Bak oraya baktım ben de bir daha bakarım. Doğanın yanındakileri almayacağım mı?
Alacağım alacağım. Bu, bak şurası çok iyi ya.
Al çürümüş.
Bak bura. Dur bakayım.
Berat benim peşimden dolandırma hadi ya. Bakıyorum işte.
Ben kötü mantarlar var. Burada mantar çok ama. Kötü mantar çok. Neyse ben onları geri şey yapayım. Ne derler onu halledeyim.
Ben onları hallettim.
Bu yolun sağında solunda hep var ya. Baksana çok mantar var buralarda. Ben gidiyorum oraya geri.
Mantar yatağı, mantar yatağı. Durum.
Ben gidiyorum oraya geri.
Bulurum ama akşam oluyor hadi.
Lan yolda lan. Geri dönüyorum dedim. Şş, yolda buldum bak. Aha. Aha, vallahi de ne güzelmiş ha. Şş, yolda. E bu yolda mantar vardır o zaman. Yürümek lazım burayı.
Burada buldum ben.
Ha. Şuna bak. Yolda çıktı. Neyse ben senin bulduklarını. Bura öbür taraflardan çok daha iyi. Ben sana Bura, burayı geze, gezebilseymişiz önceden biz.
Bura felaket ya. Aha.
Şey, şey, tam mantar yeri burasıymış.
Aha.
Ben ben seneye seneye ilk buraya geleceğim ben.
Üç tane yan yana.
Seneye ilk buraya geleceğim.
Üç.
Neyse ya yine vakit yok. Akşamın beşinde mantar toplamaya geliyor adam ya. Kötü kötüleri alma ya.
Abi al oradan temizle işte ya. Bulduklarımı koyuyorum.
İşş, elim. Meşeliklerde de çıkıyor burada. Şu tarafa bakmadık. Burada yer çok.
Dolu dolu.
Bu hayır, burada ne taraf?
Al.
Ne tarafına döneceksin? Bak orada da var. Aha. Bak.
Ha orada.
Buranın ne tarafına döneceksin?
Yolda aşağıda da var, gördüm ben. Aşağıda da var.
Bu mesela.
Bu, bu yolda da var. Aha bu yol.
He ya, bütün yollarda mantar var. Bütün yollar mantara çıkıyor. Vi- video attım daha önce şeye de. YouTube'a bulamıyoruz diyorlar ya. Nasıl bulamıyorum? Harmancının her yeri mantar burada. Aha. Al işte. Aha. Nokta atış konumunu veremem ki, ben de geziyorum. Aha işte. Aha. Dur bakalım. Hep bu yol kenarında var gibi sanki ama. O bak o mantarı bulduğum yerden şimdi içeri gireceğim. Dur. Burası sıcak ama. Sedat abi burası ama sıcak, farkında mısın? Niyeyse. Şuraya bir gireceğim bak. Aha lan vallahi üstüne basıyordum ha. Çünkü oranın devamında vardır dedim. Ama kötü herhalde bu. Ya buraya çok geç kaldık gelmeye ya. Başka yerlere gittik boyuna. Vallahi billahi. Gerçi bizim kötü dediklerimizi millet pazarda satıyor da o da ayrı bir mevzu da.
Ne biçim ya bura ıslak. Hı. Ne taraftasın? Da or oranın altını üstünü tarayamadık daha ya. Bakayım ya şuralara. Burada bir mantar var gibi. Gibi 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 ama değil. Kanlıca değilmiş. Bulduğumuz yerlerde açmadım kamerayı. Anam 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 anam. Ne oluyor lan? Şşş. Abi. Vallahi var ya üstlerine basıyordum ha. Bak. Şşş. Dev gibi mantar buldum. Dev gibi dev dev. Dev gibi. Artık sonları ama. Ah. Ayıtlanacak ya. Ayıt, ayıtlanınca yenir ya. Kenarları menarları kurt girmeyen yerlerini alacağım gayrı işte, yapacak bir şey yok. Lan burada püllerde de çıkmış. Buraya hiç gelmedik biz. Keşke gelseydik buraya. Vallahi var ya çok varmıştır burada. Ben seneye ilk iş buraya geleceğim. İlk iş bu taraf. Aha. İşte. Oo, iyisini buldum ha. Anam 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 anam. Ah.
Nereye sağında bir tane.
Oo, müthiş. Cam gibi. Bu mevsimde kar yağdı. Kar yağdı ama hala kanlıca buluyoruz. Bu sene kanlıca geç yaptı ondan.
Berat elimde var bir tane yavaş.
İşin tuhaf tarafı abi burada pürlerin içinde var. Hiç bulamıyorduk bak pürlerin içinde. Farkında mısın? Acaba diyorum soğuk yaptıkça pürlerin içinde mi çıkmaya başlıyor?
Valla o hop bilememiş çıkmış. O yolun ilerisine bakalım.
Ah, getir. Dur şuraya geçmem dur. Oo iyiymiş.
Aynen.
Vallahi iyilerini de bulduk ha. Şey değil. Biz bu bıçak almama hastalığı var yanımıza. Bam gum ini veriyoruz buralara. Vakit yok diye. Oh.
Yolun devamını merak ediyorum.
Var ya buranın sağında solunda var. Çok geç geldiğimiz için şey yapamadık. Buranın abi burada bin, ton, bin tane yol birleşiyor burada. Bak. Şu tarafa doğru. Sen şu şurayı şurayı tarayamadık ki bak mesela. Ben oranın altından buldum bak. Şuraya girmedim sola.
Oraya sonra gireceğiz. Arabaya giderken.
Sola sola bak.
Arabaya giderken gireceğiz.
Ben şimdi oraya girdim. Şu sola girmemiz lazım.
Gireceğim şimdi. Onu göreceğim.
Ha orada mı? Aslında onun etrafında vardır ha. <clears throat> Bu taze gibi ama. Yo. Bu iyi bu. Bakayım.
Bunları ama işte böyle abi. Serap.
Küfür etme ya.
Serap.
<laughs> Dur geliyor.
Serap gel gel. Sonu işte abi, sonu belli yani.
Dur geliyor.
Gel bak nasıl gördüm bunu. Kolay değil bunu görmek ha.
Ama burası sıcak ya. Ben buraya gelince terledim ya.
Sen buraya bak.
Burada bir nem şeyi var zaten. Burası.
Bak bak şuraya bak.
Ta Oo. Ne artık küfürünü dıklarım ben programda, yapacak bir şey yok. Anam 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 anam. İki tane çift. Çift. Bak aynı yerde çoğaldı. Üstüne bakamadıydık. Abi. Bunlar güzel. <coughs> Ayıtlarız ya. Bak bıçak olmayınca şöyle bir kötülüğü daha oluyor. Oradaki çıkarttın ters döndürdün ya. Ne oluyor abi? Pür onun içine giriyor. Ayrıyeten de sporlar ne oluyor? Dökülmüyor. Diyorlar. Onu itiraz edenler de var. Olmadığını söyleyenler de var. E sen buradan hemen çıktın ya. Bakayım. Aha sen hemen çıktın buradan abi. İkili mantar bulduğun yerden niye hemen çıkıyor? Ben küçük bak yavru buldum. Yeni çıkmış tazecik. Hı. Büyüklüğü önemli değil. Tazeliği önemli belli bir yerden sonra. Sen, gel gel. Sen buradan çok çabuk çıktın gel. Çok çabuk çıktın buradan. Anam anam anam. İş. Harmancık'ta yok. Yok diyorlar. Kim diyor? Ne diyorsun abi? Bu tarafta var gel. Tamam. Oraya gideceğiz zaten o yüzden. Evet. Lan yemin ediyorum. Kaç kilo bu şey? on dokuz kilo olması lazım. Lan kaç? yirmi kilo bir şey yazıyor ama. Dur bakayım. Ha vallahi yaralandı. La osuruk böceği bak bununla bununla var ya anam anam anam. Hep istila istila etti bununla. Ya bir dakika dur, ben burada buldum, devamına bakacağım. Aha. Ya bir ben buraya bakacağım diyorum. Bağırma.
Aha. Harmancı'ya geldik. Mantar filan yok yazmışlar YouTube'a. Aha atacağım bakalım var mı yok mu? Anam dur. Ya bizim vakit yok. Vakit olsa vakit olsa var ya. Oo, tonla toplarım ben. Bilgisayarda işler var bilmem ne. Da sen buradan çok çabuk çıktın abi. Bura, bu, burada ben burada bence daha var. Ya buluyorum zaten. Lan bir ses geliyor. Ayı var mı ayı? Tavşan çıktı demin. Ayı var mı ayı? Yalnız gelmeyin. Aman diyeyim. Aman diyeyim, ayı mayı kapar vallahi, ayı çok buralarda. Ondan sonra ben karışmam. Ne yandan geldi deyin? Tamam. Aşağı tar Aşağı derken yolun yakınından mı? Yolun yakınından mı? Ha tamam. O zaman o boydan devam ediyor. Yan sırasından doğru yürürseniz size bir püf nokta vereyim. Mesela mantar şurada buldunuz ya, bu tarafına doğru. Yani bir etrafında kuzey, güney, önce bir dört bir dönün. Döndünüz mü? Ne tarafa gidiyorsa o tarafa yönünüzü vermeye çalışın ondan sonra. Zaten aynı yere geldik biz. Orada tekrar bulduk. Bu da ne demek? Bakamadığımız yerine baktık aslında. Ama bence buradan çıkınca bulamayacağız gibi geliyor bana. Ora, ora o kadardı gibi geliyor. Dur bakayım şuralara. Kamerayı kapatayım, şuraya rahatça bir bakayım. Getir. Sesler geliyor şu aşağıdan tuhaf tuhaf. Evet. Yani yukarı sağa doğru şöyle bir yürüyelim derim ben. Ya aşağı inmemiz gerekiyor. Aşağı inersek vaktimiz yetmez. Normalde aşağı insek daha iyi aslında.
Vallahi şu pürlerde bulunmuyor. Şu yeşilliklerde, yosunlarda bulunuyor genelde. Normalde pürde çıkıyor bu aslında. Nasıl oluyor ben anlamadım ki. Şu tarafa doğru gidelim. Oo, da, daşlığa geldik. Daşlıkta hayatta olmuyor. Şuradan bir çıkmam lazım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şurası iyi gibi. Bak şurası iyi. Dur bakalım. İş, ayağıma şey girdi. Dur. Anam ayağım, anam anam anam. Bir tane şurada var ama bakacağız. Ölmüş bu herhalde, ölmüş ya. Hayır, onun Fatiha'sı okunmuş. Çok geç geldik ya buraya biz. İlk çıktığında buraya bir inmemiz lazımdı. Ondan olmadı. Ondan bulamadık kardeş. Tazeleri. Tazeler, tazeler. Nerede bizim tazeler? Oo. Şuna bir bakalım. Dur bakayım ya, bu iyi, iyi olabilir bu. Burada da başladı bak. Aynı yerin yukarısına doğru. Ah, bakalım. Bakalım, bakalım. Kurt görünmüyor. Don yemiş. Kurt yok da don yemiş. Şimdi. Şimdi abi. Hmm. Ora demek ki yukarıya doğru mantar yeri ya orası. Aha. Bak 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 bak. Lan var ya. Şş, abi. Bak. Dur bakalım. Çok güzel bir mantara benziyor bu. İşte bu. İşte bu. Evet. Evet. Buraya var ya, yarın yine gel, yine gene bulursun. Sıcak çünkü burası. Niye? Bura, kuytuda bir ilginç bir sıcaklık var burada. Allah Allah. Kova yarılandı.
Evet, yine enteresan bir yere geldim. Acayip acayip mantarlar var burada. Dur bakalım. Burada bir ortam tekrar coştu gibi ama. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, bura iyiymiş. Bura iyiymiş. Aa, kuşlar muşlar cıvıldıyor burada. Hadi bakalım. Hadi. Abi. Biraz daha yukarı mı dönsek? Şurası acayip dur. Karanlık bir yere geldim. Karanlık bir yer. Enteresan yerler. Taş düşebiliyor, ayı çıkabiliyor. Aha! Aha! Oo, bal, bal! Lan bir şey kopartmış bunu. Bak altında da ufak ufak çıkmaya çalışıyormuş şunu. Bak çıkamamış. Bu çürümüş zaten. Ya yeşil püllerde da şey yosunlu yosunlu şeylerin içinde çıkıyor daha çok ya. Oralarda çıkıyor. Ama sanki daha devam eder gibi geliyor bu ya. Bana bilmiyorum yani. Devam. Devam ki. Şu ne? Şurada bir şey var. Yaprak. Acayip bir yere geldik yine ya. Vallahi. Enteresan bir iklim. Am- Amazon ormanı gibi. Şu, bak şuraya bir bakacağım la. Dur. Biraz da his meselesi. Mantarın çıktığı ortamı hani bilen insan olunca dö- dönmek gerekiyor bazen. Dur dur. Bir dakika dur. Bir dakika. Sen baktın mı buraya?
Bura güzelmiş. Geliyorum yukarı doğru. Döneceğim. Bakacağız. Bakacağız. Nasıl yok ya? Buralarda vardır, dur. Dur bakayım. Nasıl yok ya? Çıkacağız. Çıkacağız. Çıkalım. Çıkalım bakalım. Hava karardı. Hava karardı. Çıkıyor hala ama çok da güzelmiş. Bak şurada da çürük var herhalde. Çürümüş. Abi yeşillik şey yosunların içinde var hep. Yosunlarda. Orada değişik mantarlar var. Şu yosunluktan yukarı doğru. Bakayım ya şöyle. Yani burada çıkar gibi geliyor bir tane daha ama. Çok güzel yerler ya. Burası var ya, bayıldım buraya. Buraya bayıldım. Buraya bir daha geleceğim seneye. Buranın sağ tarafına doğru geleceğim abi. Geliyorum. Ama çok yanlış bir yere es geçtin. Çok yanlış bir yere. Ama bu taraf var ya. Müthişmiş ya. Neyse o tarafa doğru döneyim. Aa, bu aşağılara biz niye inmedik ya? Buralarda acayip yerler varmış ya. Anam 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 anam. Vallahi bak. En başta buralarda ne varmıştır ya. Geliyorum o tarafa doğru direkt döndüm. Sağ taraf müthiş. Yarın gel desen şu yukarıya gelirim öyle yani, o kadar güzel. Şu ne? Bak şurada bir şey var. Değilmiş. Ah. Geliyorum.
Burada güzel. Aha! Vallahi. Taze.
Elime baksana.
Vallahi ne güzelmiş buralar ya.
Elime bak elime.
Çok güzelmiş burası ya. Geliyorum.
Çekiyor musun?
Hmm. Evet. Kanlıcalar. Açılmasın aralar. Vallahi buraya burada yarın bir gelsek bir daha buluruz abi burada.
O kadar güzel. Ama çürümüş artık.
Sağ Yo, sağ tarafa gidemedik. Bak oralarda çok çok güzel yerler var.
Gel.
Ha bak orada. Tabii bir de hava karardı ya. Gözde artık.
Şu yamaca doğru çıkıyor.
He, yosun, yosunların yoğunlaştığı yerde çok var. O taraf da hep böyle. O taraf da böyle de. Tekrar bakmak lazım. Tabii. Vakit olsa bakılır oralara. Müthiş yerler var orada ya. Vallahi var ya buralar müthişmiş ya abi.
Tam mantarlı.
Müthiş müthiş. Bu tarafa niye inmedik biz?
Sen yeşillikten yanasın.
Ben yeşillikten, şu yosunlardan yanayım. Oralardan da çıkıyor bak. Bak buradan sonra bitiyor herhalde yeşillik. Sağ tarafta devam ediyor ama. Bu ne la? Bu nasıl bir mantar böyle? Bu da ilginç bir mantar. Motor çalışıyor hala bak ormanlarda. Anam anam. Şu sağ tarafa doğru abi var ya. Şuraya baksana. Şu tarafa doğru ne biçim ya?
Ve
Yemyeşil. Yemyeşil yemin ediyorum var ya. Yürü oradan çıkar yarın.
bak buradan kanlıca çıkartmışlar.
Ha, hayvan da şey yapıyor bazen.
Buralara gelmişler. Buralara gelmişler.
Girilen yerden çıkmıyor ya. Evet, gayrı çıkmayacak herhalde. Düzlüğe çıktık çünkü. Değil mi? Düzlük bitik. Düzlük de yoktu pek. Şu ne? Şurada mantarlar var. Bunlara bak. Belki de videonun sonu.